İpek'e sizin de onun evine gireceğinizi söyleseydim ne yapardı acaba?
Kusura bakmayın, ben patronumun evine girmem.
Senin patronun benim koçum.
Vallahi koptuk gidiyoruz yani.
Sizce içeride ne bulacağız? Bence siyah, askılı bir gecelik dantelli.
Kardeşim bir elini uzatır mısın?
Çocuk elinden daha fazlasını kaybedebilir ne yazık ki.
Şu hastanedeki en iyi tıbbi tanı uzmanını dinlemedim seni.
Protein C doktor, olacak iş değil. Çok riskli.
Yani tam senin tarzında davrandı İpek.
Hiç eli kesik biriyle birlikte olur muydun?
O bizim gibi değil Ateş, anlasana, elini kaybederse işsiz kalır.
Sakat kalırsa çalışamaz, öyle mi diyorsun?
Hastanın elini kurtarmaya çalışırken ölümünü seyreder oldum. Ateş olmasaydı ne yapardım bilmiyorum şu anda.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.